Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Neasy. Bugün sizlerle Egg Wars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ve bugün ee, şey ne haritasındaydık lan? Instrumentes haritasındayım. Pardon, adını söyleyemiyorum. Ee, arkadaşlar şöyle bir oy vereyim ben ilk önce. Can'a da normale verelim. Yoksa oyun kolaylaştırılmış olmasın. Arkadaşlar e, galiba şöyleydi ya. Şöyle olabilir. Üstteki karta tıklayarak e, yaptığım challenge'a gidebilirsiniz. Gülmeme challenge iki çektim. iki. E, süt cezalıydı. Bayağı eğlenceli bir videoydu. Siz de izleyebilirsiniz e, yukarıdaki karttan. Şimdi inşallah kartı koyarım. Yellow takımındayım. Instrumentes haritasındayım. Bakalım neler olacak. Lag sorunu bu sefer normalden daha çok olabilir. Şimdiden ben sizi bilgilendiriyorum bu konuda. Çünkü internetim bu aralar bayağı sıkıntı yapıyor. O yüzden ee, şey olabilir. Bu arada da çok saçımı oynadığıma bakmayın arkadaşlar. Elim alışmış o yüzden. Yani siniri bozulan arkadaşlar varsa onlara da söyleyeyim şimdiden. Kusura bakmayın. Açıl bakalım evladım sen şöyle. Alalım demirleri. Hop alırım. İn bakalım aşağı. Bu arada daha çok Egg Wars videosunun gelmesini istiyorsanız like atarak ve kanalıma abone olarak sağlayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar kanalım e, günlük olarak iki abone falan alıyor artık. Like sayıları, izlenme sayıları çoğaldı. Bu yüzden hepinize teker teker teşekkür ederim arkadaşlar. E, gerçekten sizin sayenizde e, büyüyebileceğiz inşallah. Uzun mertebelere çıkabileceğiz. Yalnız biz iki kişiyiz ve ben üç sinyalim. <laughs> Dedim arkadaşlar, internetim bu aralar çok sıkıntı yapıyor. Kusura bakmayın. Abi üç sinyalim var mı böyle bir şey? Lan yani lagdan bunu bile alamadım az önce. Neyse tamam şimdi. Oo, adam diamond açmış, helal olsun. Bravo sana, bravo. Ver bakalım demir. İnşallah şöyle aldığım itemler falan filan elimde kalmaz. Çünkü lag olduğunda en sinirlendiğim lag şekli, Allah kahretsin. Neyse bizim adamı almış oldum. Al bunu sen. Çünkü ben elmas alacaktım ya. Allah'ım ya Rabbim. Neyse neyse. Fazlasından zarar gelmez arkadaşlar. Şu altın elma alayım. O diamond'ı mı yükseltti o hacı? Hayır. Diamond değil. Şöyle ben atıyorum bunları. Şöyle ne yapalım? Yemek alalım arkadaşlar. Gelişelim. Ek kırmaya gidelim. Yani bizim için şu an en iyisi o. Yalnız bizim adam çalışıyor. Helal olsun yani. İlk defa böyle çalışan bir adama denk geldik. Mutluyum şu an. Gerçekten mutluyum. Ver bakalım.
İnşallah Allah çok olmaz ya. Göğüslüğü zincirden alacağım. Tamam, son bir kez daha gidelim. Sonra gideceğiz buradan. Şöyle bir kere daha alayım altınları. Tamam, şimdi çıkalım arkadaşlar. Gidelim ek kıralım. Çünkü herkes üç kişi, biz iki kişiyiz. Çok sıkıntı olmasın. Al şunu, bizim adama lazım onlar. Gel bakalım sen şimdi şöyle göğüslük ver bana. Okey, şuradan bir tane altın elma. Görüyorsunuz lagı. Görüyorsunuz. Çok lag var. Hop, gördüğünüz daha yeni gitti yani. Basıyorum iki saat açılmıyor. Yani bunların hepsi lag arkadaşlar. Böyle bir lag ortamında kaldıysanız vay sizin halinize diyorum. O yüzden modeminizi özenle kullanın. Gerçi bizim sorun modemde de neyin neyse ama konumuz şu an o değil. Ben blok alıp gideceğim. Saçma sapan konularla konuştum. Biraz daha blok alsaydım iyi olurdu sanki. Diye bakalım. Biraz daha blok alalım. Fazlasından zarar gelmiyor. Oha, biri mi geldi bize? Abi sen kimsin? Abi ne ara geldi bu adam? Allah'ım ya Rabbim. Neredesin lan? Vuramıyorum. Neredesin? Ha, ölmüş. Abi bu adam ne, ne ara geldi? Ben öldürmüşüm bir de adamı, haberim yok he. Ne ara geldi bu adam? Biri bana açıklasın ya. Böyle şey. Neyse, on iki taneye biz şey yapalım. Elmas kılıç alalım arkadaşlar ve Green'e gidelim. İnşallah obsidiyeni bitiremezsiniz ben gelene kadar. Bizim Ege kim kırdı? Neyse, hiçbir fikrim yok. Gideceğiz şimdi arkadaşlar. Ver bir tane daha gidelim. Ver ver ver. Ver abim, çok güzel. Şöyle seni almayacağım. Ver bakalım şuradan sen bana. Hop. Tamam, şimdi gitme zamanı. Haydi görüşürüz kardeş. Ben gidiyorum, hakkını helal et. İnşallah hemen ölmeyiz arkadaşlar. Tekiz. Yani tekiz dediğim egimiz yok. İki kişiyiz ve ben ek kırmaya gidiyorum. Şu an yürek yemiş denilebilir bana. İki kişi düştü. İki kişi birden düştü yalnız. İkisi de birbirini öldürdü adamların. Bakın. Mavi kırmızıyı, kırmızı da maviyi öldürdü. Bravo size. Siz beceriyorsunuz böyle işleri. İnşallah arkamdan biri gelmez. Ya Green, bitirme şu egini ya. Yapamayacaklar. Bitiremeyeceksiniz o obsidiyeni. Bitiremeyeceksiniz. Ben de kıracağım.
Galiba bitirmişler. Neyse bir gidelim. Yukarıdan gideriz. Sıkıntı olursa geri döneriz yani. Erkekliğimize doksan dokuzu geri vites zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Ver bakalım. Oha, o neydi? O neydi? O neydi? Biliyorum. Ok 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 ok. O neydi diyorum ya. Ne ara ok yaktınız? Ok yaktınız yalnız. Hop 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 abim sakin ol. Sakin ol. Hop abim. Sakin olur musun? Hop. Nereden vuruyor bu beni? Ben şu an burada sıkıştım arkadaşlar. Evet, help help. Ne diyeyim, bizim elemana bir şey demem lazım. Help me. Allah kahretsin. Sohbet ayarları. Gizli değil ya. Tam tersini yaptım. Aman. Heh, sohbet ayarları göster. Help me. Save me. Kurtar beni. Ben bunlardan ok yemeden kaçamam. Lan yanlış yere açtım. Oğlum bizim yol yaptığımız yer nerede? Bismillahirrahmanirrahim. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Kaç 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 kaç. Kaç oğlum kaç kaç. İşte bu be. İşte bu be. Kaçtım ben. Oha, bizim adama ne olmuş? Ölmüş. Abi bizim adam ölmüş. Bu kötü oldu. Bu kötü oldu işte. Bu kötü oldu. Bizim adam nasıl öldü ya arkadaşlar ya. Üf ya. Vallahi adam vefat oldu. Neyse ben şöyle şunları bir atacağım. Şunları. Sen lazımsın Pikachu. Şu Diamond'ı bir üç yapalım biz. Abi şu an üzüldüm ya. Herkeste de ok var. Gitmeye çalışsak gebertecekler bizi. Kas şunu, ayar oldum. Yemin ediyorum stresten tuvaletim geldi şu an. Bu video yirmi dakikadan yukarı sürecek arkadaşlar. Eminim, çok eminim şu an. Bak bak bize ok atıyor. Oğlum yürüyüp gider misin ya? Zaten arkadaşım ölmüş. Egim yok. Manyak mısın ya? Hala benimle uğraşıyor. Sarıyorum lan, yol yapıyorum.
Yola doğru şöyle yap. Lan şunu kır. Bu şey için lazım. Gelemeyeceksiniz abim, siz buraya gelemeyeceksiniz. Gelseniz bile biri mi geliyorlar? Ben öldüreceğim. Hadi aklı fikri olmayan gelsin bakayım. Ben kendimi çok güzel savunmaya aldım şu an. Şu yolu da kır bakayım. Geleni deşerim adamım. Hatta bir dakika bir dakika. Bir dakika. Çok müthiş bir fikir geldi aklıma. Şimdi biz böyle kapadığımız için kimin gelip gelemeyeceğini göremiyoruz değil mi? Ama artık görebileceğiz. Çünkü zeki ben. Ne yapacağım? Şuradan alıyorum camları. Zaten kimse bize bulaşmaz, çok büyük bir ihtimal. Der bu adam tek zaten, biz bunu her türlü yeriz. Hiç gerek yok bu adama bulaşmayı diyecekler, ben bunu biliyorum. Ben biliyorum. Evet, gelen giden olursa buradan görüyoruz arkadaşlar. Sonra adamı bitiriyoruz, bu kadar. Sana da koyayım şöyle camları. Tamam ya, işte bu ya. Koy şurayı da blok, geliriz çatır çutur yeriz. Buradan da kim geliyor gelmiyor görüyoruz. Müthişiz. Diamond'ımız da üç level. Geleni deşeriz arkadaş. Şimdi benim ilk işim buradan ne almak? Yay almak. Yalnız bak bizim adam çok emek gösterdi, helal olsun. Adam gitti diamond falan açtı ya. Vallahi helal olsun. İçim gitti öldü diye. Üzüldüm. Diamond'ı yükselttik. Altını yükseltelim bir de. Altını üstünü yükselteceğim buranın. Biraz espri yapayım dedim, neyse. <clears throat> Oğlum insene lan. Vallahi bak takılı kalıyor. Şöyle arkadaşlar. Anam zaten üç. Abi bizim adam çok çalışmış. üç yapmış lan. Bak ben bu adamın hakkını ödeyemem. Vallahi billahi ödeyemem benim adamın hakkını. Şimdi siz gelmeye çalışırsanız kardeş, ben sizi böyle gebertirim. Çok güzel de olur. Çok da hoş olur. İyi oldu yani. Güzel de oldu. Çok da hoş oldu. Şöyle. Şu an ek kırma derdim falan hiç düşmeyeceğim. Onlar birbirlerini yiyecek. Bütün eggler kırılacak. Sonra bana gelirlerse de ben de onları bitireceğim. Olay bu. İyi bakalım. Şunları attık. Hop, mis gibi burada diamondlarım var benim. Tamam, çok güzel. Şimdi altını yükseltsek mi ki ya? Yok ya, gerek yok. Sonuçta da obsidyen de yok yani. Ay, egg'imiz yok. Ne obsidyen yok. Egg'imiz yok. Her gittiğimizde on iki tane de alırsak altın yeter. Yeter yeter. Altın her türlü yeter bize. Ben şimdi oha laga bakar mısınız?
Şuradan diamondları da koparayım. Kim kimi koparıyor? Şöyle arkadaşlar. Şimdi. Gerçi ölürsek yine doğamayacağımız için ben bu sandık içini, sandık işini biraz saçma yaptım ama olsun yani. Ne olur ne olmaz kalsın. Şöyle arkadaşlar. Okları alıyoruz. Tamam, şu an iyi durumdayız. Şu an bayağı iyi durumdayız. Şunu da değiştirelim. Sen anca ok atarsın öyle. Sen anca öyle ok atarsın. Ak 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 ne ya? At at, sıkıntı değil kardeşim, at. At at. At. Sizde ok olmasa ben size neler yapacaktım da. Neyse. Bizim Ege'yi kim kırdı ben hala onu bilmiyorum yalnız bak. İçimde acı kaldı. Şimdi ben kalkanı alsam. Bunlara gitsem. Ölürüm ki ya, ölürüm. Enchapel da alsam ölmem he. Evet arkadaşlar, Enchapel da alıp gideceğim. Gidiyorum abi. Ver şuradan bana. Şöyle aşağı inelim, altınları alalım. Hop. Lag lag lag. Çıkalım yukarı. Çıksan oğlum, dalga mı geçiyorsun ya? Ver bakalım şunları. Şuradan altın elmaları alalım. Şuradan bir dakika. Kalkanı alalım bir kere. Bir kere kalkanı alalım. Okey. Okey, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Şimdi ne yapalım? Bir de enchapel alacağız. Orada ölmemiz için. Ölmememiz için. Yalnız siz ne korkak çıktınız lan? İnsan bir öldürmeye gider ha. Bunlar çok güçlü. Bunlar da güçlü. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Birbirinizi kırın. Yiyin birbirinizi abi. Ben gitmiyorum hiçbir yere. Gitmeyeceğim ya. Ölürüm ben buralarda. Oğlum kalkan iki taraflı değil ki. Bir taraftan vurunca her türlü ölüyoruz. Kim kimi koparıyor? Ver bakalım. Ya şimdi çok sıkıcı oldu arkadaşlar.
Ha. Ok atarmış. Hele bak hele ok atıyor. Sanki bize kalkan yok. Adama bak lan. Gebertirim valla. Enchapel'ı alıyoruz. Biz burada gelişebildiğimiz kadar gelişelim. Gelişebildiğimiz kadar gelişelim. Şöyle asıl önemli şeyi alıyorum. Ben burada istediğim kadar gelişirim. Kim geliyor size? Ulan keşke ortaya yol olsa bizim ya. Çok sıkıntı şu an. Keşke kırmasaydım bir oğlum. Bize her türlü geldiler zaten. Neyse ben bir aşağı ineyim. Ya çok saçımla oynadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Gerçekten stresliyim şu an. Şöyle bir doğrulayayım. Sırtım ağrıdı. Sırtım ağrıdı. Hop hop lak lak lak. Şöyle altın elmaları alalım. Zaten bu elde pek kazanacağız gibi durmuyor. Ama biz yine de oynayalım ya. Arkadaşlar zaten kazanma imkansız şu an. Herkesin egi var, bizim yok. Ve ben tekim. Bir de o adam olsaydı yanımda belki bir ihtimal böyle bir güçlenirdik, bir havaya girerdik. Çatışırdık ederdik de o da olmadığı için. Yani zor. Ben şuradan ok alayım. Okey. Şuradan Enchapel'ı çekelim. Müthiş ya, iki tane, iki tane Enchapel. Şu an o mavilerden bütün adamlar gelse beni kesemezler arkadaşlar. Sırf Enchapel'ım var diye. Bildiğiniz ölümsüzleştiriyor ya, o kadar arkadaşlar. Bildiğiniz ölümle ölümsüzleşiyorsunuz yani. Manyak bir şey. Oğlum siz de ne korkak çıktınız lan. Gidin birbirinizin egini kırın lan. Çok korkak çıktılar ya. Elinizi çok korkak alıştırmışsınız bak. Böyle egocu olamazsınız. Tamam şimdi. Ben şu an tamam. Tamam. Tamam arkadaşlar, her şeyim tam. üç tane daha Enchapel'ım olsun. Ay bir tane daha Enchapel alayım. Oyuna ilk başladığımda şu Bedrock'ı kırmaya çalışıyordum. Samimi söylüyorum, kırmaya çalışıyordum. Bir kere ben zaten Minecraft'ta ilk girişimde noob olduğumu göstermişim ki. İnsan bir insan Bedrock'ı kırabilir mi ya? Şöyle azıcık sizi rahatsız etsem ben. Oha atamadım. Lag işte lag. Ona bile gitmiyor ya okum. Ana tamam. Buldum. Vuracağım. Ya nereye gidiyorsun?
Oha gitmiyor. Adamlara attık tabii, onlardan da bize atma hakkı var. Neyse ben bir tane daha enchantable alıyorum. Sonra gelene koyuyoruz. Değişik bir terim oldu ama olsun. Alalım şuradan şunları. Şu an yeteri kadar güçlüyüm. Keşke keşke oyun kolaylaştırılmış olsaydı da full elmas set olsaydı. Öyle bir şey yok değil mi? Yok, tamam. Şimdi siz bir egg, eklerinizi kırın bakayım evladım, ben tek başıma ne yapayım ya? Şimdi ben buradan oğlum ben ortaya güvenli yol mu yapsam? Aynen arkadaşlar, ortaya güvenli yol yapalım. Yoksa biz yani hiç iyi olmayacak. Şöyle biz güvenli yolumuzu çekelim. Ama iki taraftan da saldırı var. Ben nasıl yapacağım bu yolu? Hiçbir fikrim yok yani. Bu adamlar beni her türlü vurur ha. Samimi söylüyorum. O kadar iyi olmam lazım ki vurmamaları için. Onlar bir de beni ortada tek sıkıştırmasın. Vallahi. Tamam ya, bizle uğraşmıyorlar. Yürü. Yürü yürü yürü, çabuk çabuk Niyaz çabuk. Oğlum bak shift yüzünden düşersen. Allah ödüm patladı, yemin ediyorum sıçtım ya. Sıçtım vallahi sıçtım şu an. Ueh, sıçtım. Ne yapıyorsunuz ya? Hanginiz attı lan onu? Heh, düşersin öyle. Ha, düşmemiş. Hanginizi attı onu? Korktum lan hayvan herifler. Vallahi korktum ya. Aa, bu taktik de çok güzelmiş. Bloğumuz biterse. Az kaldı evladım. Yapacaksın Niyazi, az kaldı. Az kaldı, ölmeyeceksin. Hop hop greenler atıyormuş, fark ettim. Hayırdır evladım siz? Kim kimi koparıyor kardeş?
Abi çok stresli gidiyorum. Kim kimi koparıyor? Hop şöyle alırım bir bloğunuzu. Hop sizinle şöyle, hop sen de green. Vuramayacaksın beni adam. Hop hop. Hop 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 hop. Blue da atıyor arada, gördüm. Gözümden kaçmaz. Arada siz de sıkıyorsunuz. Siz de sıkıyorsunuz. Adam olun bak, bana sıkmayın. Tek kişi zaten burada badirelerle gelişiyorum. Adam olun. Şu an çok ölecekmiş gibi hissediyorum. Hayır böyle ben hissim. Uf, shift yüzünden elim uyuştu ya. Geldik tamam geldik. Şükür be. Şükür be. Sonunda. Allah Allah Allah. Oh biri düştü, çok güzel oldu. Aha beni vuruyor. Sen vurursun ama ben yolumu yapmaktan geri kalmam kardeşim. Vay vay, iki taraf da bize saldırıyor. Helal olsun lan, böyle bir adamı iki kişi dalmak çok hoşunuza gidiyorsa yani dalabilirsiniz. Bravo yani, bir adamı iki kişi dalıyorsun. Ben artık öyle kolay kolay düşmem aslanım. Sen at okunu. Hah. Aa, çok güzel oldu. Ben de böyle geçerim işte adam. Artık atsanız ne fayda gülüm. Anlıyorsunuz değil mi beni? Ne fayda? Ah ben yaptım yolumu. Mis gibi yol yaptım kendim. Mis gibi yol yaptım. Sizin şimdi vurmanız bir şey, bir şey değiştirmiyor ki. Ay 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 vuruyor ay. Ay vuruyor. Gideyim biraz blok alayım. Dur şimdi buradan vurabilirler. Şöyle yolumuzu daha da güçlendiriyoruz. Hatta çıldırdım. Daha fazlasını yapıyorum. Siz bunu hak ettiniz oğlum.
Bloğumun yettiği kadar yaptım işte. Adam olacaksınız. Ben böyle yaparım diyorsam yaparım kardeşim. Beni böyle zor duruma sokmayın. Ben yaparım diyorsam yaparım. Bakın nasıl güzelce yol çektim. Yani zorluyorlar adamı. Gel bakalım şöyle blok. Abi, abi. Git o egg'i kır. Allah rızası için o egg'i kır. Ben bile ellemiyorum. Git kır o egg'i. Git kır. Geri gelmiyor. Blok alacağım. Al işte düştü ya. Biz de sana güveniyoruz he. Güveniyoruz. En çapılı gömeyim ben bir tane daha. Dört tane en çapılım oldu. Yiyorsa öldürün ulan beni. Yiyorsa öldürün. Okey. Şimdi mis gibi yolumuz var arkadaşlar. Mis gibi yolumuz var. Kolaysa gelin de öldürün. Aslanım. Öyle adam olacaksınız. Oo, buradan red'e yolu var. Abi kale yapmışlar. yüzde yüz okları vardır. Ayrıca buradan da saldırı alabiliriz. Vardır vardır okları. Ama ben yine bir zekilik yapacağım. Çık bakalım Yaz, çık. Çık bakalım. Biri mi geziyor lan üstümde? İçeride biri var. Selamun aleyküm Red. Gidiyorum. Hepinizi öldüreceğim. Sonra egglerinizi kıracağım. Hepinizi öldüreceğim. Sonra egglerinizi kıracağım. Gelin buraya. Gelin buraya. Enchapel'ım var benim. Enchapel'ım var benim. Enchapel'ım var. Adam olacaksın. Adam olacaksın. Adam olacaksın. Adam olacaksın. Adam olacak. Adam olacaksınız. Adam ol. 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 Adam olacaksın. Adam. Adam olun lan. Öleceksiniz lan. Öleceksiniz lan. Tek kişiye böyle saldırılır mı? Adam olun lan. Azıcık adam olun lan. Yemin ediyorum Enchapel olmasa bokum çıkmıştı şimdiye kadar. Şimdiye, şimdi, şimdi de çıkacak zaten. O, o konuda eminim.
Ve çıkıyor şu an. Yedim. Hop, Allah belanızı versin. Ölüyorum. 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 Abi ben ölüyorum. Öldüm. Öldüm, öldüm, öldüm. <laughs> Salağın teki yedi. Biri daha yedi. Gel lan, gel lan, tek kaldık lan. Tek kaldık lan, tek kaldık lan. Oha, ne ara gelişti. Ananı. Ya bunu hiç beklemiyordum. Abi. Arkadaşlar bu hareketi adamdan hiç beklemiyordum yani. Çok zekice bir hareket yaptı. Ama ne yapalım yani, bu kadar kapıştıktan sonra ölmem de gerekiyordu. Onlar eğer ki bir sandığa böyle yedek kıyafet falan koymasalardı ben yüzde yüz kırardım eklerini, çünkü iki kişiyi öldürmüştüm arkadaşlar. E, ne yapayım, tek olduğum için de ölmem gerekiyordu. E, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Yorum atmayı ve e, kanalıma abone olmayı da kesinlikle unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.